Misafirimizsiniz. Ben size özel bir oda vereceğim. Kimse sizi rahatsız etmez orada.
Yalnız doktor bey, ben delilerden çok korkarım. Odama filan gelmezler değil mi?
Sizin kalacağınız bölümde nöroloji hastaları var. Akıl hastaları yok.
Aman iyi. İstediğim zaman dışarı çıkabilirim değil mi?
Bir süre dikkat çekmemek için çıkmasanız iyi olur. Zaten iki üç haftadan sonra kimsenin hatırına bile gelmezsiniz. Tuncay Bey bizim için çok önemlidir. Hastanemize büyük katkıları olmuştur. Onun dostu bizim de dostumuzdur. Başka birisi olsaydınız, aksini ispatlayana kadar akıl hastası muamelesi görürdünüz.
Yaptığınız iyiliği asla unutmayacağım doktor bey. Sizden bir istirhamım daha var. Can güvenliğim için.
Kime benziyorlar Nesrin? Bizim tarafa mı? Damadın tarafına mı?
İki tarafa da baba.
Çok büyümüşler. Daha dün doğdular.
Niye geldiğini öğrenebilir miyim baba?
Torunlarını görmeye.
On yıl sonra.
Ha.
Sünnetime de gelmediniz.
Üzüldün mü canım?
Üzüldüm ama babam boş ver. Kestiğimiz günü ona göndereceğiz dedi. Size geldi mi?
<laughs> Çocuklarla konuşmayı özlemişim.
Hiç yapmadığın bir şeyi nasıl özleyebilirsin baba?
Sen annemle teyzemi hiç sevmiyor musun?
Kim söyledi? Teyzen mi?
Kimse söylemedi. Sevmediğim belli.
Nereden?
Hadi çocuklar banyoya. Daha yıkanacaksınız.
Ha çocuklar. Teyzeniz benim yerime öpün. Sen de kocana selam söyle.
Hemen bunu giymeniz gerekiyor. Misafirleriniz var.
Ulan burada bir gün kalacağım ama mapushanede on yıl kalırım. İnsanın içi daralıyor be kardeşim.
Eren'in nerede olduğunu öğrenip çıkacağız. Yatıya gelmedik nasılsa.
Bir de özel odada kalıyor. Otelde ağırlasalardı bari.
Şş, buradan akıllı çıkan var mı?
Yok.
Peki kaçan var mı?
Var.
Niye yalan atıyorsun lan? Deli işi mi kaçmak? Akıllı işi. Deli güllü abicisi.
İki dakikanız var.
Kardeşim nerede?
Kardeşin kim?
Sana Eren nerede dedim.
Sen kimsin?
Ulan tepemin tasını attırma. Tepemin tasını attırma. Akıllı akıllı konuş, aklını alırım senin bak ha. Tamam lan, tamam, tamam.
Gidin buradan, gidin.
Eren'in nerede olduğunu söylersen sana Canan'la ilgili bir sır veririm.
Gidin. İstemiyorum sizi. Alın bunları. Alın. Alın.
Tamam.
Parçalarım lan seni. Akıllı olmak burada mı akla geldi?
Tamam. Tamam.
Artık çıkmanız gerekiyor. Hasta krize giriyor.
Gidelim. Bir daha geldiğimde bu kadar akıllı olursan seni öldürürüm.
Bir daha geldiğinizde Eren ölmüş olacak.
Abidin, bu ara dikkat etmek lazım Abidin.
Bize mi işleri mi abi?
Çapına edeyim Abidin.
Abi kusura bakma. Kafam takıldıydı da.
Neye odun kafalı? Gene neye takıldın?
Çocuğa az mı ekmek bıraktım?
Ne çocuğu lan?
Şu Erdal'ın alıkoyduğu çocuk.
Hay Erdal'a da, sana da, çocuğa da, topunuzun çapına da. Abidin tuzağa düştük. Abidin geri bas! Abidin geri bas!